Merhaba arkadaşlar. Bugünün sorusu: dışarıyla ne kadar ilgileniyorsun? Dışarıdaki olanlarla odağını ne kadar veriyorsun ve dışarıdaki olanlarla zamanını nasıl harcıyorsun? Sen yorum ve yargı içinde misin? Sürekli odağın dışarıda ve dışarıdaki olanlarla mı yargılıp da yorumluyorsun? Yoksa kendi zamanını kendinle mi ilgilenip de zamanını kendine harcayıp da ilk önce hayattaki olan sorumluluklarınla mı ilgileniyorsun, yoksa odağın sürekli dışarıda mı? Ne yaptılar? Ne giyindiler? Ne harcadılar? Buna dikkat etmemiz lazım ve konunun tamamı YouTube'da Love Yourself. Bye bye.